Altıncı soru. Yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? Birinci öncüle baktım. 4070 derecelik açının esas ölçüsü 110 derecedir diyor. 4070'i önce 360 dereceye bölüyorum. Cevap buradan 11 geliyor. 11 ile 360'ı çarptığım zaman 3960 geliyor. Farkını aldığım zaman da 110 derece kalıyor. 110 derece benim buradaki esas ölçümdür. Birinci öncül doğru. İkinci öncüle bakıyorum. 1640 derecenin esas ölçüsünü soruyor. 360 ile 4'ü çarparsam 1440 derece gelir. 1640 dereceye en yakın olan budur. Çünkü bir 360 daha eklersem 1800 olur. 1640'ı geçmiş olurum. 1640'tan 1440'ı çıkarıyorum. Geriye 200 derece kalıyor. Esas ölçüm 200 derecedir. İkinci öncül de doğru. Üçüncü öncül eksi 2023 diyor. Şimdi burada ne yapmam gerekiyordu? 2023'ü geçen en küçük 360'ın katını bulmam gerekiyordu. 360'ı 6 ile çarparsam 2160 gelir. Bu da 2023'ten büyük en küçük 360'ın katıdır. Çünkü bir önceki katı 1800'dür. O da 2023'ten küçüktür. Eksi 2023'ün üstüne 2160 ekliyorum. 137 derece geliyor. Buradaki esas ölçüm de 137 derecedir. Üçüncü öncülde doğru. Cevap 1, 2, 3 E şıkkı.